Tüm polisler dinleyin beni. Ben Kerem komiser. Önemli bir durum var polisler, iyi dinleyin.
Evet Kerem komiser, ben Yusuf Müdür, dinliyoruz.
Fakirin çocuğu Arda dünden beri ortalıkta gözükmüyor. Hemen onu şehirde arama çalışmaları başlatıyoruz.
Emredersin Kerem komiser, hemen arama çalışmalarını başlatıyorum.
Ya Arda nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir? Aklım almıyor.
Fakir merak etme, kamera kayıtlarını inceleyeceğiz. Tüm polislere de haber verdim. Tüm polisler de görev başında. Arda'yı bulacağız, hiç merak etme.
Kerem komiser, biz zombi çetesi olarak yardım edebilir miyiz acaba? Elimizden bir şey gelirse yardım etmek isteriz.
Evet Kerem komiser, elimizden bir şey gelir mi? Hayır zombiler. Henüz Arda'nın nerede olduğunu bilmiyoruz. Eğer ki Arda'nın nerede olduğunu öğrenirsek belki size haber verebilirim. O zaman bize yardım edebilirsiniz.
Her neyse Kerem komiser, biz de kamera kayıtlarını incelemeye gidelim haydi.
Tamam fakir, sen burada kal. İşte bak şurada bir kamera var. Büyük ihtimal Arda'nın nereye gittiğini o kamera çekmiştir. Ben kamera kayıtlarını inceleyip geleceğim. Bekleyin burada. Bakalım Arda nereye gitmiş. O kamera büyük ihtimal her şeyi çekmiştir. Evet işte şimdi kamera kayıtlarını açalım. İşte bu Arda bir yere kaçıyor. Hı? Ne oldu? Arda yok oldu. Arda birisinden kaçıyordu. Dur bakayım, yavaşlatayım. Yavaşlatarak izleyeyim. Evet, biraz da yakınlaştır. İşte Arda kaçıyor ama nereye kaçıyor? Kimden kaçıyor? Ve bir anda yok oluyor. Çok garip ya. Gidip fakire haber vermem lazım. Arda bir anda kayboluyor ortalıktan. Kesin bu işin içinde sihirli güçlere sahip birisi var. Kesin. Fakir, fakir önemli bir durum var.
Ne oldu Kerem komiser? Kamera kayıtlarında ne gördün?
Fakir, Arda'yı gördüm. Evden çıkıyor, şöyle şu tarafa doğru koşuyor. Ve bir anda ortadan kayboluyor.
Olamaz. Sanırım bu üç kafalıların işi. Evet, üç kafalıların işi. Bir anda ortadan kayboluyorsa sihirli güçleri olan bir düşmanımız yapmış olmalı. Bunlar da üç kafalılar.
Evet fakir, üç kafalılar olabilir. Üç Herobrine ve üçlü lanet Arda'yı kaçırmış olabilir.
Bu kafese senin baban bizi kapatmıştı. Sıra sende çocuk.
Aynen öyle. İntikamımız acı olacak. Demiştik o fakire.
Üç kafalı abiler, ben size bir şey yapmadım ki, babam yapmış. Neden beni kaçırdınız? Lütfen bırakın beni, yalvarırım. Lütfen çıkartın, olamaz. Olamaz, buralar elektrikli.
Boşuna uğraşma çocuk. Bu kafesten çıkamazsın.
Abiler lütfen yalvarırım, bana zarar vermeyin, ne isterseniz yaparım.
Ne istersek yapacak mısın?
Söz veriyorum, ne isterseniz yapacağım.
Güzel.
Ama lütfen kötü bir şey istemeyin benden. Ben daha ufacık çocuğum, neden kaçırdınız beni? Babam size kötülük yapmış olabilir, evet, ama bu beni kaçırmanızı gerektirmiyor ki. Lütfen bırakın beni, lütfen.
Ne istersek yapacağım dedin çocuk.
Evet yapacağım, söz verdim. Ama ilk önce beni bu kafesten çıkartın lütfen. Yeter ki bana zarar vermeyin. Özür dilerim abiler. Eğer ki bir hatam olduysa affedin beni.
Tamam çocuk tamam. Sevdim ben seni. Akıllı çocuksun. Bundan sonra bizimle olacaksın. Geri dönmeyi unut.
Tamam, en azından bu kafesten çıkartın. Kafesin içinde çok korkuyorum.
Çık bakalım kafesten.
İşte teşekkür ederim abiler. Çok teşekkür ederim.
Dur bakalım, biz senin istediğini yaptık. Kafesten çıkarttık seni.
Şimdi sen bizim istediğimizi yapacaksın.
Tamam abiler, söz verdim size. İsteyin o zaman, ne istiyorsunuz?
Üç kafalı olmanı istiyoruz.
Ne? Üç kafalı mı olmamı istiyorsunuz?
Aynen öyle. Eğer ki üç kafalı olmazsan tekrardan kapatırım seni o kafese.
Sadece kafese kapatmakla kalmayız çocuk. Seni yok ederiz.
Tamam, sakin olun, tamam. Bana birazcık düşünme fırsatı verin.
Düşün bakalım.
Sağ olun abiler. Şöyle ben arka tarafta düşüneyim o zaman. Şöyle şu tarafta düşüneyim anneciğim, yardım edin. Bunlar beni üç kafalı yapacak, yardım edin.
Arkadaşlar merhaba. Bu tarz videolar bizleri gerçekten çok yoruyor. Sizlerden ricam abone olup like atmanız arkadaşlar. Abone olup like attığınız sürece bu tarz videolar devam edecek. Dediklerimi yaptıysanız videomuza devam edelim. Haydi bakalım, let's go.
Belliydi kaçacağı. Üçlü lanet. Yakala şunu.
Emredersin patron.
Yardım edin. Yardım edin lütfen. Üç kafalı olmak istemiyorum. He? Olamaz. Hareket edemiyorum. Hayır, ne oluyor? Neden hareket edemiyorum? Olamaz ya. Hareket edemiyorum. Olamaz.
Hiçbir yere kaçamazsın çocuk. Biz istediğimiz sürece burayı terk edemezsin.
Abiler lütfen, üç kafalı olmak istemiyorum lütfen. Benden başka bir şey isteyin.
Sen bizim adamımız olacaksın. Bu sayede fakirden intikamımızı almış olacağız. Eğer ki üç kafalı olmazsan seni buracıkta öldürürüm.
Başka çarem yok yani, öyle mi? Mecbur üç kafalı olmak zorundayım. İyi o zaman, tamam. Başka çarem yoksa. Tamam, kabul ediyorum. Üç kafalı olmayı kabul ediyorum. Sizin aranıza katılacağım. Yeter ki ailemden başka hiç kimseye zarar vermeyin lütfen.
Zaten biz zarar vermeyeceğiz. Üç kafalı olduktan sonra sen zarar vereceksin.
Ne? Hayır!
Kerem komiser.
Biz de.
Seninle. Gelelim lütfen.
Hayır hayır, durun, ne oluyor? Bakın üçlü kafalarla baş edemiyoruz işte. Bir kere denedik, olmadı. Artık bize bırakın, polislere bırakın bu işi.
Tamam Kerem komiser. Polisler de. Umarım oğlumu kurtarabilirsiniz.
Merak etme fakir, elimizden geleni yapacağız. Yusuf müdüre de haber verdim. Gördünüz, gözünüzün önünde konuştum Yusuf müdürle.
Kerem komiser, üç kafalarla polisler baş edemez. Biz de sizinle gelelim lütfen.
Evet Kerem komiser, biz de seninle gelelim. Tek başına o üç kafalarla baş edemezsin. Polisler o üç kafalarla baş edemez.
Yeter artık, daha önceden zombilerle üç kafaları alt etmeyi başaramadık. Şimdi biz polislere bırakın bu işi zombiler.
Kerem komiser, Kerem komiser.
Evet dinliyorum Yusuf müdür, ne oldu?
Kerem komiser, şehrin girişinde seni bekliyoruz. Haydi arabayla gel de şuraya bir baskın yapalım.
Tamam tamam, geliyorum, bekleyin.
Fakir, biz artık gidiyoruz.
Dikkatli olun Kerem komiser. Arda'ya zarar vermesinler lütfen.
Tamam fakir. Elimizden geldiğince dikkatli olacağız. Polislere güvenin zombiler. Elimizden geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağız. Arda'yı kurtarmak için gerekirse o üç kafaları öldüreceğiz. Umarım başarırsınız.
Evet Kerem komiser ama hiç sanmıyorum. Üç kafalılar çok güçlü. Biz de gelelim işte.
Yeter artık, ben gidiyorum. Daha fazla bunları duymak istemiyorum. Bir kere de polislere bırakın bu işi. Göreceksiniz. Arda'yı kurtarıp şehre geri geleceğim. Göreceksiniz. Gidiyorum artık. Şehrin girişine doğru gideyim de beni orada bekliyorlar. Haydi bakalım. Bas Kerem bas. Arda, kurtaracağız seni evlat. Dayan. Geliyoruz.
İşte bu güzel. Aramıza hoş geldin Arda.
Sirenleri kapatalım da bizi duymasınlar. Evet. Geldik. Merak etme Arda, kurtaracağız seni. Büyük ihtimal burada saklanıyorlar. Evet, hazır mıyız? Tüm ekipmanları getirdiniz mi?
Evet Kerem komiser, getirdik, merak etme.
Nerede nerede? Haydi hemen onları kuşanalım ve içeri baskınımızı gerçekleştirelim. Arda'ya hiçbir zarar gelmeyecek, anladınız mı?
Merak etme Kerem komiser. Elimizden geldiğince dikkatli olacağız. Benim yanımdaki arabada ekipmanlar.
Tamamdır, güzel. Burada işte. Bu ekipmanları kuşanalım şimdi. Tüm hepsini giyelim. Dikkatli bir şekilde içeri baskın yapacağız. Elinizdeki tüm ekipmanları kullanın, tamam mı? Arda'yı kurtaracağız diye ama bize de zarar gelmesin.
Evet Kerem komiser, haklısın.
O yüzden getirdiğimiz tüm ekipmanları giyeceğiz.
Aynen öyle. Haydi bakalım. Bombacı kim olacak? Bombaları o taşısın. Gerektiğinde bomba fırlatır. Kerem komiser, ben bombacı olabilirim. Kabul edersen. Tamam tamam. Sen bombacı ol. Bakın bu yaratıklar çok tehlikeli. Onları öldüremeyebiliriz. Bir kere bile sihir yapmalarına izin verirsek bu iş biter. Kaçıp giderler. O yüzden kesinlikle sihir yapmalarına izin vermeyeceğiz. Direkt içeri baskın yaptığımız gibi onları öldürmemiz lazım, anladınız mı? Çok güçlü silahlar getirdik yanımızda. Bu silahları kullanmaktan çekinmeyin. Kesinlikle vurun onlara. Sakın ıskalamayın.
Eğer ki ıskalarsak zaten büyük ihtimal ışınlanıp kaçacaklar. O yüzden vurmaktan çekinmeyin polisler.
Evet, yanlarında başka hiç kimse yok. İki tane üç kafalı yaratık var. Bir de Arda var. Haydi bakalım, hemen şu ekipmanları kuşanalım. Ben ilk önce robot giysisini alıyorum. Güçlü bir silah alıyorum ve maskemi alıyorum. Hatta bir silah değil, iki silah alayım. Tamamdır. Diğerlerini de siz alın, haydi bakalım. Hepimize yetecek kadar ekipman var burada. Ben hazırlanıyorum şurada. Bekliyorum sizi şu köşede. Umarım bizi duymamışlardır. Herhalde fark etmemişlerdir ya geldiğimizi. Şimdi buradan büyük baskını gerçekleştireceğiz. Arda'yı kurtaracağız içeriden.
Arda, bu yeni halin sana çok yakıştı. Güven bana.
Patron, artık Arda da bizimle çalışacak değil mi?
Evet, ona şimdi sihirli güçler de vereceğim.
Bizimle beraber olacak. Birlikte çok şey başaracağız Arda. Güven bana.
Evet, hazır mısınız? Haydi haydi gidiyoruz. Hazır mısınız hepiniz?
Evet, hazırız biz. Kerem komiser, bayağı güçlü olduk.
Umarım onları yenebiliriz. Bakın onlar fark etmeden direkt ateş açmaya başlayacağız. Bu sayede onları etkisiz hale getireceğiz. Anladınız mı?
Tamam Kerem komiser.
İlk darbeyi kim vursun?
Kerem komiser, istersen ilk darbeyi ben vurabilirim. Bu elimdeki parlayan şeyi görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Bu güçlü bir bomba Kerem komiser. İstersen bu bombayı sessizce onların yanına atayım. Daha sonra bomba patladığında biz de saldırıya geçeriz.
Hayır, olmaz. Bomba olmaz ilk başta. Arda da onların yanında olabilir. Arda'ya zarar gelir yoksa. Dikkatli bir şekilde sadece onlara zarar vermemiz lazım. Arda'ya kesinlikle zarar gelmeyecek. Her neyse, takip edin beni, gidiyoruz. Bakalım neredeler? İçeri büyük bir baskın yapıyoruz şimdi. Etrafta gözükmüyorlar. Gelin gelin haydi. Arda'ya kesinlikle zarar gelmeyecek. Bunu unutmayın.